Onu deneyimledikten sonra birbirine montajlayıp size geri kalan fikrimi anlatacağım ama siz bir videoda hepsini izlemiş olacaksınız. Öncelikle neden bu aleti aldım ondan bahsetmek istiyorum. Ben de herkesin yaptığı gibi internette robot süpürgelerle ilgili araştırmalar yaptım. Bir mühendis olarak da birçok özelliğini ekstra incelemek durumunda kaldım. Ve sonunda da herhangi bir bayi ağı vesaire bu tarz durumları değerlendirerek o insanların daha çok kullandığı bu Roborock denilen robot süpürgeden vazgeçip bildiğiniz Tefal'in robot süpürgesini almaya karar verdim. Ve şimdi sizlerle de bir kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımında da fark edeceğiniz üzere diğer rakiplerinden çok daha iyi özelliklere sahip ve de çok fazla bayi ağı var. Bu benim için çok önemli çünkü bu robot süpürgeler, elektronik aletler hemen bozulabiliyor. Yani bir Çin markası alıp nerede nasıl yapacağınızı, hani nereye götüreceğinizi bilemediğiniz bir üründense Tefal gibi şu ana kadar kendini kanıtlamış, belli bir kullanıcı kitlesine ulaşmış ve ürünleri de başarılı olan bir ürün, bir firmadan almak istedim açıkçası. Şöyle kutusunu göstereyim açmadan önce, birazdan açmaya başlayacağız bunu. Gerçekten bayağı ağır bir kutu, alırken de bayağı zorlandım. Şimdi gelin bir içini açalım, içinde ne var ne yok bakalım. Sonrasında videoyu durduracağım çünkü bir süre deneyimlemek istiyorum. Deneyimledikten sonra size fikirlerimi daha sağlıklı bir şekilde paylaşacağımı düşünüyorum. O zaman eğer hazırsanız hemen bunu açmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kutusunu açıyoruz.
Şöyle ta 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 tam <laughs> diye böyle. Önce şöyle bir kullanma kılavuzu sanırım. Şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Garanti belgesi vesaire. Bu detaylarına sonra bakarız. Sonra şöyle koruması için bir kapak koymuşlar. Ve paketimizi açalım. Gördüğünüz gibi iki tane fırçası var. Bu aslında diğerlerinden de ayıran özellik oldu. Benim almamda beni teşvik eden şöyle bir görüntüsünü göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi paketi hiç açılmamış. Detaylarına birazdan gireceğiz. Diğerlerine bakalım. Başka neler çıkıyor içinden. Gördüğünüz gibi şöyle bir temizleme yüzeyi çıktı. Bunu da kenara koyalım. Sonrasında böyle bir hazne çıktı karşımıza.
Bu şarj olduğu ünite anladığım kadarıyla şu temizlemek için ve şurada da bir güç ünitesi var. Onun dışında bu kadar. Pakette bu. Şimdi biraz daha detaylarına inelim.
Öncelikle
Üst yüzeyine baktığımızda şurada bir pislik haznesinin olduğunu görüyoruz. Open tuşuna bastığımda bu hazne çıkıyor ve bizim temizlememiz için hazır hale geliyor. Bunu genellikle günlük olarak temizlemek gerekiyormuş arkadaşlar. Şöyle yerine yerleştirelim. Ürünü ters çevirdiğimde de burada iki tane yanal fırçası var gördüğünüz gibi. Diğer ürünlerde hep bir tane fırça var. Bu iki tane fırçanın olması aslında daha iyi bir temizlik sağlamasını gösteriyor bize. Ayrıca şurada bir tane turbo açıyorum hemen. Brush fırçası var. Evet, şöyle çıkardım. Buradaki gördüğünüz bu fırça özellikle evcil hayvanı olanlar için güçlü bir emiş gücü sağlıyor. Şimdi şunu da yerine takalım.
hemen
Kutunun içinden çıkan paspas özelliklerini göstermek istiyorum. Şöyle iki tane yüzey çıktı. Bu yüzeyler cırt cırtlı temizlenebilir yüzeyler. Şöyle şuradan bir geçme kısmı var. Şuralarında da cırt cırtları var gördüğünüz gibi. Şimdi bu ürünün şurada tırnakları var. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu tırnakları sayesinde yerleşimini sağlayacağım. Şuradan şöyle sesi duydunuz. Bu şekilde takıyorum. Ve bu paspas yerleşimi bu şekilde gerçekleşiyor. Tekerlekleri de fark ettiyseniz çok ergonomik tekerlekleri var. Bunların hepsine dikkat ederek almıştım. Bu ürünün emiş gücü de 2700 Pascal. Koa Power özelliği de var tabii ki. Şimdi buradan sonra App Store veya Play Store'dan uygulamasını indirme bölümüne geçeceğiz. Kısaca tanıdık ve inceledik, baktık ürünün ön ve arka yüzüne. Hadi gelin bir de uygulamaya bakalım. Arkadaşlar şu an gezmeye başladı cihaz. Ne yapıyor bilmiyorum. Ben herhangi bir şey girmedim. İlk açıldığında bu şekilde oluyormuş zaten. Şöyle bir geziyormuş etrafı. Öyle diyorlar. <laughs> Çok ilginç. Selam. Selam arkadaşlar. Şimdi ilk temizliğimi yaptım ve şöyle bir haznesi vardı hatırladığınız gibi. Şu kadar kirli şey biriktirdi. Çok ilginç, böyle şey gibi duruyor. Yastıkların içine konulan <laughs> tozlar var ya. Nasıl bunların hepsini topladı inanın bilmiyorum. Şu filtresini de temizleyeceğim şimdi. İlk temizliğe göre evi makineyle aldım ve üzerine bu temizliği yaptığıma göre şaşırdım gerçekten, bu kadar kir nasıl çıkabilir? Hemen Şuraları da temizleyelim, yerine yerleştirelim.
Arkadaşlar, robot süpürgenin avantajlarından bir tanesi de siz başka odayı toparlarken onun da gelip sizin toparladığınız odayı süpürüyor olması. Ben o yüzden çok mutluyum. Neredesin dostum? Seni gösteriyorum. Kaçıyor bir yerlere ama sonuçta gerçekten iyi temizliyor ve sonrasında bayağı bir kir çıkıyor. Böyle milim milim her yeri tek tek temizliyor. Ben önce onun gezebileceği yerleri boşaltıyorum. Başka odalara geçiyorum. O da çalışmasını sürdürüyor. Bu şu anda salonda. Ben de şu an yatak odasını temizliyorum. Yani toparlıyorum onun çalışması için. Böylelikle iş bölümü yaptık.
Arkadaşlar bu ürünü yaklaşık 3 aydır kullanıyorum ve 3 ay bence bu ürünü anlatmak ve bununla ilgili bir geri bildirimde bulunmak için yeterli bir süre. Şimdi size ürünle ilgili benim olumlu ve olumsuz bulduğum şeyleri söylemek istiyorum. Çünkü bunu ben hiçbir YouTube kanalında bulamadım. O yüzden sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Öncelikle olumsuz yanlarından bahsedeceğim. Olumsuz tek en büyük yanı diyebilirim. Şu gördüğünüz yükselti var ya, şu kafa gibi olan gözüken yer, şu bölge yani. Bu onun çok aşağılara girmesine, yani böyle eğer yüksekliği fazla değilse böyle koltuk altlarınızın, yatak altlarınızın falan takılabiliyor. Benim portmantoma takıldı mesela, altına girmedi. Bu benim için bir negatiflikti çünkü diğer ürünlerin görsellerinde dikkat edecek olursanız böyle bir kafa yok. Hani kafa şu an çok büyük gelmiyor olabilir size ama yine de etkiliyor arkadaşlar. İkinci benim negatif bulduğum özellik, ben uygulamasını yükledim ve uygulamadan odaları da belirledi. Ama sonra bir anda odaların navigasyonu kayboluyor ve baştan başlıyorsunuz hayata. O yüzden ben o navigasyonu genellikle kullanmadım. Daha çok şöyle söyleyeyim. Şurada iki tane tuşu var. Şöyle iki tuşu var. Bir tanesi açıyorsunuz veya kapatıyorsunuz. Diğeri de şarj istasyonuna gönderiyorsunuz. Ben bu şekilde kullandım. Ama benim bu şekilde de işime geldi. Çünkü örneğin bir tane odada yerdeki bazı şeyleri kaldırıyorum. Sonra odayı onun temizlemesi için ona hazır hale getiriyorum. O sırada ben diğer odaları düzenliyorum. Eminim siz de benzer şeyler yaşıyorsunuzdur. Yani öncelikle bir odayı toparlamanız gerekiyordur. Sonra süpürmeniz gerekiyordur. Böyle evde iki kadın gibi oluyorsunuz. Biriniz toparlarken diğeriniz yerleri süpürüyor gibi. Ben bundan keyif aldım ve kullanmaya devam ediyorum. Temizliğini de iyi buldum, başarılı buldum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi diğer videolarımı izlemeye de bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir, bilgilendirici ve eğitici olmuştur. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.